Merhaba arkadaşlar. Ufak bir video ile geliyorum karşınıza. Gördüğünüz gibi Honkai Impact ile Genshin Impact'in işbirliği var. Collaboration'ı var yani. Ee, Genshin Impact'teki Keqing karakteri, Fischl karakteri Honkai Impact'e geçecek. Ayrıca Klee'nin e, bir Honkai Impact'teki bir karakteri Klee'nin skinini getirecekler. Ee, Keqing gördüğünüz gibi biraz değişik burada Honkai Impact'te. E, güya sadece etkinlikte oynanacak diyorlar. Çıkartabilecek karakter gibi durmuyor hala. Fakat Fischl'le oynanabilecekmiş. Fisch'le alakalı bir şey göstermeyeceğim. Sadece merak edenler bakabilir başka videolara. Sadece Keqing'i göstereceğim. Hem aynı zamanda yeni Honkai'ye başlayanlara ufak bir dikkat etmeniz gereken şeyleri burada anlat, anlatayım diye düşündüm. Ee, genelde aynı firmanın e, şey yaptığı zaman mesela bir gacha oyunu firması kendi oyunları arasında böyle collaboration falan kendi karın tanıtım amaçlı birbirini popülaritesini arttırma amaçlı bir şey yaptığı zaman işte şey olur genelde, işte Honkai'ye girip bir on beş yirmi dakika oynarsanız, ana hikaye görevlerinden birazını yaparsanız işte size ekstradan primogem veririz bilmem ne. Hani bunlar büyük rakamlar olmaz tabii, işte otuz primogem, iki üç tane kitap falan. Ya şimdiye kadar diğer gacha oyunlarında böyle bir şey oldu. Ha, Genshin'le Honkai arasında da aynı şey olur mu olmaz mı bilmiyorum. Fakat biz işte ona istinaden hani bakalım hem de Honkai'yi görmüş olalım diye başladık oynamaya. Fena değil oyun. Ee, beğendik bayağı yani. Mesela işte atıyorum Genshin izlerken yüz yirmi falan yüz on yüz yirmi kişi izliyorsa Honkai'ye indi, geçtiğim zaman yüz kişi izliyor hala. Ee, yani çok bir izleyici kaybı olmuyor. İnsanlar demek ki oynuyormuş hali hazırda, seveni var vesaire var. Ee, şimdi oyuna başlarsanız ne yapmamız lazım? Hani en çok soran arkadaşlara ufak bir şey yapayım. En çok dikkat etmeniz gereken şeyi söyleyeyim. Size şimdi burada bu oyunda ilk başladığınızda sadece şurası gözükecek. Dorm Supply diye bir yer. Buraya bu ticketlardan veriyor oyun size oynadıkça, işte ilerledikçe. Buraya sadece bu ticketlarınızı atın. Şu gemleri, primo gemleri yani. E, bu oyunun primo gemini daha doğrusu, kristalleri. Kesinlikle harcamayın oraya. Buraya atın. Buradan bu karakteri ya da bu karakteri çıkarmaya çalışın. Bu ikisinden biri çıkıyor. Bu çıkarsa yani en iyi karakterlerden biri buymuş oyunda. Ben şanslıydım, erken çıktı. Yani geç de çıkabilir edebilir de. Hani yani isterseniz bu da çıksa da bu da bayağı iyi karaktermiş. Birbirini tamamlıyorlarmış zaten. Kristallerinizi buraya harcayın. Bu ikisini de aldıktan sonra hani ondan sonra genelde burayları tavsiye ediyorlar. Bu karakterler öncelikle bunu. Burası bu karakterin silahı. Main'in. Şu B'deki de yanındaki diğer karakterin <clears throat> silahıymış. Bunları alın diyorlar. Bunlar altmış gün sürüyor yani o hesabı açtıktan sonra. O yüzden altmış gün içinde her türlü çıkartırsınız yani sıkıntı yaşamazsınız. Kafanıza takmayın. Gerisi için hani ileride artık başka videolar falan çekeriz. Ama oyun genel hatlarıyla böyle. Biraz bir stage yapayım. Combat'ı da göstereyim size merak edenlere. Skin merak edenlere de şöyle bir iki tane göstereyim. Çizimleri gayet iyi. Combat'lar, aksiyonlar bayağı güzel. Buradan mesela elinizde olmayan bir karakteri de alıp deneyebiliyorsunuz isterseniz. Öyle bir imkanı da var. Mesela böyle trial diye bir şey var.
Oyun size veriyor karakteri, bu son halini işte karakterin. Bu karakteri alıp oynayabiliyorsunuz. İşte iki üç gün sizde kalıyor karakter. Her türlü işte görebiliyorsunuz ne yaptığını, ne ettiğini. Yani yarın öbür gün çıkarsa işte çıkartırsanız e, nasıl bir e, şeyine build yapmanız gerektiğine belki bir kafanızda şekil olur ama bu build'de genel olarak şuradan bakıyorsunuz. Karaktere geldiğiniz zaman recommended line-up'a bastığınız zaman işte hangi karakterler yanında kullanırsanız iyi olur. Burada equipment'a geldiğiniz zaman işte silah hangisini kullanın, işte artifact olarak neleri takmanız gerekiyor falan. Burada tavsiyeler var. İşte base genel olarak hali. İşte arenada böyle kullanın. P V P yok bu arada. Memorial Arena bilmiyorum tam olarak ne. Ben de yeni başladım da. Abyss'te işte bunlar daha iyidir falan filan şeklinde size oyun tavsiye ediyor. Şimdi stage'i göstereyim. Oradan da başlayalım. Bir iki karakter daha göstereyim hadi. Skinler böyle. Buradan istediğiniz gibi bakabiliyorsunuz. Honkai'de. Şurada bir de şu karakter vardı, bayağı iyi. Şunu da şöyle gösterelim. Bayağı iyidir. Bunları bir de buradan isterseniz deneyebiliyorsunuz. Nerede? Trial Tutorial Stage var ya, buna tıkladığınız zaman direkt bu karakterle size bir stage temizletiriyor. Ee, görüyorsunuz iyi mi kötü mü. Hikaye buradan ataktan giriyorsunuz. Genel olarak story yapın ama e, etkinlikler falan da var. İstiyorsanız yapabilirsiniz de. Story'yi yapsanız da olur. Ben bu arada ha en çok sorulan sorulardan biri. Tuşları nasıl ayarlayacağım diye. Oyunda bak şurada aşağıda telefon var. Telefona tıkladığınızda burada yuvarlak şey işareti var. Buna tıkladığınızda burada kontrol var. Buradan istediğiniz tuşları atayabiliyorsunuz. Ata, doca. Ben gördüğünüz gibi Genshin'e benzer yaptım. Mouse atayamıyorsunuz. O biraz sıkıntı da. Onun dışında şu an ben tek elle oynayabiliyorum yani. Gerek olmuyor başka bir şeye. Girelim stage'i, ufak bir combat da göstereyim. Gel abi. Guild falan kurduk. Oynayanlar var. Hani böyle çok e, yoğun bir şekilde oynamıyorum e, şahsen ben ama e, girip aralarda stage bir stage yapıp e, eğleniyorum. Fena değil. Keyif alıyorum oyundan. Eğer işte ilginizi çekiyorsa, denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Ya da oynuyorsanız hali hazırda Discord'a katılabilirsiniz. Honkai Impact kanalı var. Orada uzun süredir oynayan arkadaşlar elden geldiğince yardımcı oluyor. Bu karakterin bu olayı var işte böyle hop. Ultisini attığınız zaman Dragon çağırıyor. Dragon'a biniyor. Böyle cafcaflı hareketler. <clears throat> Dragon bittiği zaman da Ittorio'dan diye tak böyle bir kılıçlı şekilli şukullu hareketleri var. Animasyonlar falan gayet iyi oyunun ya. Baya fena değil. Şu hareket işte. Chidori. Devam edelim. Bu warning warning zımbırtısı çıktığı zaman bilin ki boss geliyor. Stage'in sonu. Normalde şeyle oynarsanız daha rahat oluyor. Ee, eğer telefonunuzda böyle bir iki ile de karakter değiştiriyorsunuz Genshin'deki gibi.
Ee, kontroller, kontrolörle de oynayabiliyorsun. Joystick'iniz falan varsa bilgisayarda. Onunla da bayağı rahat oluyor oynaması. Ama illa klavyeden oynayacaksanız bu şekilde benim gibi atayabilirsiniz tuşları. Demin gösterdiğim yerden oynayabilirsiniz. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir şey atladıysam ya da e, daha oyunu uzun zamandır oynayıp bilgisi olan, tavsiye verecek isteyen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.